Dağların arasında, Fırat Nehri'nin kıyısında süren masalsı yolculuk uzun bir aranın ardından yeniden başladı. Kompartımanlar süslendi, bin üç yüz kilometrelik yolculuk için tüm detaylar düşünüldü.
Doğu Ekspres'te bu tadı ilk kez yaşıyorum, bu heyecanı ilk kez.
Yolcular yemeklerini usta şeflerin ellerinden yiyor, çaylarını, kahvelerini bu restoranda yudumluyor.
Yüzümüzde gülerek bakıyorlar. Bu bizim için bir aslına bakarsanız başarı ödüldür bizim için.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz yolcularımıza.
on altı saat süren yolculuğun ardından tren Erzincan'da duruyor.
Ilıç İstasyonu efendim. Ilıç'a geliyoruz. Ilıç İstasyonu.
Erzurum'da ise akşam gezisi yapılıyor.
Ve birbirini kesen geometrik.
Şehir turunun ardından yöresel lezzetlerin de tadına bakılıyor. Erzurum gezisinin ardından Kars'a hareket ediliyor.
Nasıl geçiyor yolculuk?
Oldukça keyifli geçiyor. Arada bir vagonlar arası ziyaretlerimiz oluyor.
Bir buçuk gün süren yolculuğun ardından Kars'a varılıyor.
Kars'ın en uğrak noktalarından biri de Çıldır Gölü. Yılın üç ayı buzlarla kaplı olan bu göl yüz yirmi üç kilometre çapında ve ziyaretçiler atlı kızaklarla karın keyfini burada çıkartıyor.
Son olarak Kars'ın aşıkları dinleniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Turistik Doğu Ekspresi'ni çarşamba ve cuma günleri Ankara'dan, cuma ve pazar günleri Kars'tan haftada iki kez sefer düzenleyecek.